Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Max Payne birin son bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. En son hatırlarsanız burada kalmıştık. Ee, ben birazcık ilerledim <clears throat> kasma olduğu için buralara kadar. Hala da birazcıkım var. Kusura bakmayın yani. Bilgisayarla alakalı. Son bölümdeyiz galiba arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Geri gitmem gerekti. Hemen şöyle dayı bizi ateş ediyormuş. Hemen. Sen kimi öldürüyorsun lan dayı? Lan mermi kalmamış amına koyayım. Bu ne böyle? Kaç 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 kaç. Git git git. Mermi kalmamış bir tane bile. Ad- adamı öldüreceğiz bir de ya. Böyle saçma bir şey görmedim ben. Sift sift. Hay başlayacağım. Eh, son anda kurtardık arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Dediğim gibi kasma olmuştu. Azıcık ilerledim. Şurada oyun, bir daha oyunu F beş alalım. Git, ilerlemem gerekti yani arkadaşlar. Alın o bombaları götünüze sokun siz. <clears throat> Ya başlayacağım, pompalı verip durmayın bana ya. Vallahi mal bu adamlar. Kaç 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 kaç. Of, bir daha kullanmayacağım koltuğu falan be. Mermisi az. İster son mermisi olsun arkadaşlar. Kullanınca geberiyoruz direkt. İlla ki bombayla mı karşılık vereyim ya? Bombaya bombalıkla karşı, bombayla bombayla karşılık vereceğim arkadaşlar, yeter ya. Hadi hiç uğraşmayacağım direkt. Kendi bombamla öleceğim ya. Adamlar da dokuz canlı be. Sonunda. Hemen şurada oyunu bir daha kaydedelim arkadaşlar. Hayır hayır, bomba olmaz. Son anda yırttık. Hemen şurada kaydedelim.
Geber. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Canımız da kalmadı ya. Üf. Şurada kaydedelim. Adamlar her yerde bekliyor. Biri oradan ateş ediyor, biri buradan. Hay başlayacağım. Direkt yerden Colt mermisi al, Colt mermisi veriyor. Colt mu? Colt mu? Direkt Colt mermisi veriyor. Nasıl öldüreceğim ben bu pezevenkleri o zaman? Geberin lan, yettiniz ama he. Çok güveniyorsunuz kendinize. Ölün. Bak tek mermide ölüyoruz işte. Nasıl şeyse M yetmiş dokuzu kullandıracaktır illa ki bana. Bir dakika yine arkadaşlar, hemen başlayacağım koltuğuna be. Verme bana kolt falan. Kullanmayacağım kolt işte. Alın size M yetmiş dokuz. Bir tane mermiyi ayarlı, ayıracağım son için. Başlayacağım. Baba baba, bir tanesi de yandan ateş ediyor bana. Hemen şurada kaydedelim arkadaşlar oyunu. İyi bari kırk otuz tane Colt mermisi geldi. Cam kırılmıyor. <laughs> Max Payne birde kırıldığı gibi atlayın arkadaşlar, direkt ölüyor, ölüyorsunuz. <laughs> İki de daha doğrusu bir diyorum. Geber.
Bir tane adam buradan bir yerden kaçtı galiba. Aynen. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle. Hemen F beş. Şurada kaydedelim bir daha. Bizi neyin beklediğini bilmiyoruz arkadaşlar. Gel lan gel. Kimsiniz dayı siz lan? Kimi öldürdüğünüzü sanıyorsunuz siz? Canımız da az, ağır kesici de vermemişler ya. Kum saatini kullanacağız burada belli. Ben niye bekliyorum? Bomba atacaksın en iyisi ya. Adama hiçbir şey olmuyor anasını satayım. Nasıl iş bu böyle? Her yerden ateş ediyorlar. Heh, geberdi. Yettiniz ama ya. Hemen ilerleyelim arkadaşlar. Biz geçelim bu salak bölümü artık yeter. Taktiğimi kullandıracaklar bana illaki. Sonunda bir tane ağrı kesici bulabildik arkadaşlar. Şurada hemen oyunu kaydedelim.
Kaçma lan. Kaçamayacaksınız benden. Hadi Max Payne pampa hadi sık. Ho ho. Kaçma kaçma, benimsin. Burası ne alaka şimdi? Oo, bu yerlerin hedef alacağız. Hedefimiz de belli oldu. Hemen arkadaşlar ilerleyelim. Zaman kalmadı ama çok hızlı olmamız lazım. Hadi hadi hadi. Kaçıyorlar hadi. Heh. Adamlar çıkabilir her, her an arkadaşlar. Kaçamayacaksınız, benimsiniz siz. <laughs> Hemen arkadaşlar hemen ilerleyelim. Hemen hemen. Acele edelim arkadaşlar. Kaçıyorlar. Hemen arkadaşlar hemen ilerleyelim. Hemen. Oyun kasmaya başlar arkadaşlar, kusura bakmayın. Ay, nereye ateş ettiğimiz belli değil ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyun kasıyor böyle. Son anda kurtulduk. Oha, nasıl şans. Kaçıyorlar. Benimsiniz siz, bir yere gidemeyeceksiniz. Ay, birinde de M yetmiş dokuzu var galiba arkadaşlar. Ölüp duruyoruz ikide birde. Bomba mı M yetmiş dokuz mu ne var arkadaşlar birisinde de adamların. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı. He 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 he. Oha. <laughs> Çok aşırı derecede kasmaya başladı arkadaşlar. Oyunun sonu diye herhalde. Uf, geçilmiyordu arkadaşlar. Çok zor ya. Hadi Max Payne hadi. Hadi alabiliriz kanka. Hadi. Tamam sıktın hadi. Tamam, sana kolaylaştıracağım işini ama sen de benimkini kolaylaştır.
Tamam, halledeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kaçıyor, kaçmıyor. Bir yere gitmiyorsunuz, buradasınız siz. Siz kim oluyorsunuz lan, Max Payne'e kaçıyorsunuz Kamiller. Hemen arkadaşlar F beş almayı unutmuşuz. F beş de alacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kaçamayacaksın lan benden. Bittin sen oğlum. Max Payne ikideki gibi senin de sonu kötü olacak. Hadi Max Payne pampa, sık şuna. Oha. Şurada bir F beş. Ee, şimdi şu yere. Bir dakika arkadaşlar, hemen geri geldim. Evet. Sıkalım hemen şu yer arka-, şöyle arkadaşlar. Oyunu kaydettik. Şimdi alacağız arkadaşlar. Kaçıyor dayılar, dayılar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, ge-, geldim. Birinde M yetmiş dokuz var galiba, bu öküzlerini hemen indirelim. Aynen arkadaşlar, ta-, yanlış düşüncelerim yanlış çıkmadı. Birisinde M yetmiş dokuz var. Şu yere odaklanabilsem. Hadi Max Payne, sıkma insanı. Şu fareye odaklayamıyor. Heh. Bitiremedik bir oyunu da yarım saattir ya. Yarım saat değil de on dakika oldu, oyun bitmedi. Kadın kaçacak. Oyun kasmasın diye arkadaşlar sürekli Fraps'ı kapatıp açıyorum. Gene geldim, ge-, ge-, açtım arkadaşlar. Başka türlü alamayacağız. Shift yapacağız. Adamın birinde çünkü M yetmiş dokuz var. Şu M yetmiş dokuzu da iyi indirmeyi başarırsak zaten gerisi kolay. M yetmiş dokuzu dayı nerede? Hadi M yetmiş dokuzu dayı neredesin? Tamamdır. Bunu da aldık. Ya M yetmiş dokuzu indirdik arkadaşlar. Şimdi de diğer, diğeri öldürüyor. En iyisi şöyle yapalım.
Ne zor bölümmüş ya. Şu adamları öldürebilsek tamamdır, bitti iş. Tamam, bizde bu oyun. Birinde yirmi yetmiş dokuz var, birinde de şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarladım. Kasma gitsin diye bir şey yaptım. Öldüreceğim ulan hepinizi. Yettiniz ama bir kanasınız var diye kafa tutmayın bana ya, yeter. Ölün yeter. One minute diyor. Bir dakika içinde kalkacağız diyor galiba. Hemen şurada F beş. Adam geri sayım yapıyor. Buradaki yerler patladı. Nasıl alacağız ya bu bölümü? <clears throat> Çözemedik işi ya. Hay başlayacağım. Yakınlaştırma nasıl oluyor bu kanasta? Kalktılar işte, al. Kanasta yakınlaştırma nasıl oluyor ya? Bitireceğiz bu oyunu arkadaşlar öyle böyle. <clears throat> Elbet bir taktiği vardır. <clears throat> Hadi Max Payne de alırsın. Al işte öldük. Biraz daha yakından ateş edeceğiz galiba arkadaşlar. Böyle ateş edeceğiz inşallah. Hay başlayacağım. Şu son yeri de kırsak bitecek bölüm ya. <clears throat> Allah Allah. Nasıl alacağız ya? Bütün yolları kapıları kilitlemişler.
Mermi de geçmiyor. Ne anladım ben bu işten? Nay nay nay. Ay. Of. Kaçıp duruyorlar. Nasıl gideceğiz? Yakınlaştırılmıyor ki. Allah Allah. Geçilmiyor çünkü. Bir yerden geçilmesi lazım. Ölüyoruz yoksa. Hemen bulmamız lazım arkadaşlar bir yer. Ondan geriye sayıyor. Birden sayıyor galiba. Kanası mı yakınlaştıracağız? Nasıl yapacağız? Ya. Hangi taraftan gidiş yapacağız ya? Geliyorum arkadaşlar. Telefon çaldı, gitmem gerek. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, nasıl yap olacağını galiba buldum. Galiba. Böyle enter tuşuna basılı tutunca yakınlaştırıyormuş galiba otomatik. Hadi ya, kır şunu hadi. <laughs> Adam da oyunda hareket edip duruyor. İsabet de etmiyor.
Evet, başardık. Neden düşmedi ya? Şu M yetmiş dokuzu mu atacağız? Oo, aynen öyle. Gidiyor, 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 gidiyor. Bittiniz oğlum siz. Kaçamayacaksınız. Ne saçma bir şey. Bu direktle mi helikopter düşecek? Direkt böyle düşeceğini ya sağa düşse? Çok mantıksız yani. Oo, çok pis gitti arkadaşlar. Oo. Yok, yok artık yani. Bina uçtu. <laughs> Oha. Iıı. Oha. Bam. Helikopter. Oha. Hepsi havaya uçtu. Max Payne bir gidiyor. Nay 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 nay. Şey de kırıldı. <laughs> Geberdi gitti.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger.
Aha. Arkadaşlar oyunun başındaki yere geldik galiba. Çünkü başında da oyunun böyle gösteriyordu Max Payne. O polisler yakalamış Max Payne'i arkalarında. Bak bakalım ne olacak, her şey bitmiştir.
And then it was The storm seemed to lose its frenzy. The ragged clouds gave way to the stars above.
Fırtınanın coşkusu deniz gibi dağınık bulutlar yeniden çıkar oluşturuyor.
Closer.
Adam gülümsüyor.
The cops' voices were distant and muted.
My ghosts released me from their haunting. Down below, New York City glittered like diamonds on black velvet.
Ee, ilerletelim birazcık arkadaşlar şurayı. Bizi çok şaşırttı. O da neredeydi?
You gave us one.
Neyse ilerleyelim. İkimiz yeter yetmiyor. Tuzak yapmışlar galiba. Karısıyla çocuğunun intikamını aldı galiba sorun sonunda indirdik onları helikopterle. Yükleyin Max Payne'i tamamladınız. Ne bile planmaz mı sonra yaptığınız videoyu kullanmak için açıklandı. Evet. Evet arkadaşlar, Max Payne birini de bitirdik. Ee, birazcık sorunlu kasmalı oldu ama kusura bakmayın yani. Ee, ne, evet neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte kalın, diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Ee, iyi oyunlar. Ee, yeni seriler gelecek arkadaşlar. Minecraft'te devam edeceğiz. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklayarak ya da videolarımın sonundan abone olabilirsiniz veya videolarıma tıklayarak burada abone ol butonu var. Buradan da olabilirsiniz. Videolarımı paylaşmak için ise burada paylaş butonundan Facebook, Twitter, Google paylaşarak destek çıkabilirsiniz. Burada da abone ol butonu var. Buradan da abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz videolarıma, beğenebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.